İnsanlar aslında en korktukları, en derinden korktukları, en görmek istemedikleri şeyleri sürekli burnlarının dibinde buluyorlar. Hani yılan sevmediği otu burnunun dibinde bulur.
Evet.
Yani bir insan bir çirkinlik görüyorsa o kendisi.
Kendi çirkinliğini görüyordu.
Hani eskiler zaten bunu söylerdi. Efendim ne güzelsiniz, ne güzel söylüyor. O bakan gözün güzelliği, o duyan kişinin güzelliği, o sizin güzelliğiniz. Basmakalıp bir söz gibi zamanında çok duyduk. Halbuki o gerçekten bir hakikati güzel görmek, güzel bakmak, güzeli görmenin ilk şartı. Ya çünkü aynı mekana farklı bilinç hallerinde defalarca baktım ve her seferinde başka kat kat. Benim bilincim değiştikçe, bakış açım değiştikçe aynı yer bambaşka yerlerini açtı. Ruhani taraflarını açtı. Yani bu bir şehir için de böyle, bu insan için de böyle, bir hayvan için de böyle. Bakış açısıyla alakalı bir şey ya güzel. Yılanın da tasarımı güzel, akrebin de güzel, ahtapotun da güzel, hamam böceğinin de güzel.
Doğru söylüyorsun.
Burada çirkin olan bir şey çirkin gördüğümüzdeki mevzu, gören kişi o an bir şey çirkin görüyorsa ya da bir kötülük görüyorsa ya da birisine kızıyorsa, nefret duyuyorsa, kin duyuyorsa, çok öfkeleniyorsa durup bakması gerekiyor. Neye kızıyor?